Senin hiç mi kalbin kırılmadı? Hiç mi canın yanmadı? Ya sen kalp ağrısı nedir bilmiyor musun be kadın?
Senin o kalp ağrısı diye inim inim inlediğini ben sakız diye çiğnerim. Çiğnedim. Kalbi gerçekten ağrıyan kadın senin gibi olmaz. Öyle gürültülü patırtılı değil. Sessiz sedasızdır kalp ağrısı. Çünkü o ağrıyı çekenin nefesi kesiktir. Değil senin gibi çığlık atmaya. Kalbi ağrıyanın nefesi fısıltıya yetmez. Çeken bilir. Kalbin ağrısı dilsizdir.
Vay be. Şeniz Karaçay'ın bir kalbi varmış da kırılırmış.
Şimdi bu hormonsal duygusallığı bir kenara bırakacaksın. Oğlum gidene kadar hanımefendi olacaksın. Ve daha da önemlisi, anneni oğlumdan uzak tutacaksın.
Ya annemi Cenk'ten uzak tutsam ne olur, tutmasam ne olur? Ya senin oğlun gidiyor, gidiyor. Dünyanın bir ucuna gidiyor. Hepimizi bırakıp puf diye gidiyor. Farkında değil misin? Gidiyor işte. Hem de bizi sana bırakıp gidiyor. Öp de Nedim'i başına koy der gibi gidiyor. Belki bir anda bir çift patik hediye alır ha. Ne dersin? Bebeğime veda hediyesi. Heh, geldi.
Bu benden habersiz odama girip saklanmalar falan. Yeni hobin mi?
Gidiyor musun gerçekten?
Kalsam ne değişecek zannediyorsun? Hı? Hala bizim aramızda bir şeyler olabileceğini düşünecek kadar aptal mısın gerçekten?
Aptalım. Tüm aşıklar gibi aptalım. Senin için her türlü aptallığı yapabilecek kadar aşığım ben sana. Azıcık. Azıcık ya, azıcık aklım olsaydı eğer. Seni şuramdan söküp atardım. Bak, bak sen ne kadar kolay yapıyorsun. Ne kadar kolay kurtuluyorsun benden. Ben kurtulamıyorum ama. Ben kurtulamıyorum senden. Ne aklımı ne kalbimi kurtaramıyorum senden.
Midem bulanıyor artık. Dur. Yeter.
Durabilseydim eğer çoktan durmuştum zaten. Yapamıyorum. Sen beni böyle itsen de, bana böyle arkanı dönsen de, sen dünyanın bir ucuna gitsen de. Senin kalbin burada. Hayal kurma diyorsun, kuruyorum. Kuruyorum, elimde değil, kuruyorum. Nedim'in yanında, yatağında her yüzümü duvara çevirdiğimde hayal kuruyorum ben. Bebeğimizi hayal ediyorum. Onu sana benzetiyorum çünkü sana benzemesini istiyorum. Hatta bak, bak burada ilk senin olduğum yerde kollarının arasında olmak istiyorum. Ben senin için her şeyi yapmayı göze almışken sen de bize sahip çık istiyorum. Ama sen bizden kaçmak için ta
Sizden kaçmak için. Hadi ya. Siz bana ait değilsiniz. Siz benim başıma bela bile değilsiniz.
Ama Cenk.
Ablandan kaçıyor olabileceğim hiç aklına gelmiyor değil mi? Belki de öylesine çaresizce aşık olmuşumdur ki Cemre'ye. Kardeşiyle yediğim o anlamsız haltlardan öylesine pişmanımdır ki. Öyle acımasız bir aşktır ki bu. Belki kendi canımı kurtarmak için kaçıyorumdur Cemre'den.
Yeter! Yeter! Allah senin belanı versin. Allah sizi kahretsin. Hayır. Yeter. Yeter.
Koş Ceren koş. Git hırsını çıkar. Hepimizi bekleyen ipe koş Ceren.
Cenk beni istemiyor. Onu istiyor. Beni istemiyor. O da senin gibi Cemre'yi istiyor. Cenk. Allah'ın belası Cenk. Allah'ın laneti Cenk. Çocuğumun babası. Ablamı istiyor. Beni istemiyor. Bebeğim bile beni kurtarmıyor.
Ben Cenk'in kalbine giremedim. Giremedim. Hiçbir zaman giremedim. Sırf ablamı seviyor diye. Onun bebeğini sana doğuracağım. Sırf ablamı seviyor diye. Dünyanın bir ucuna da gitse ablamı sevecek, beni sevmeyecek. Sevmeyecek. Cenk beni seviyor, seviyor.